Zannetmeyelim ki Kürtçülük meselesinde canım P K K ile anlaşalım, varsın Güneydoğu Anadolu'yu verelim, orada Kürdistan kurulsun demekle bu iş bitecek zannetmeyelim. Asıl hedefleri, maksatları Müslüman Türk milletini topyekün yok etmektir, imha etmektir. Doğrudan doğruya hepimizi yok edecek bugün imkana sahip değiller ama parçalayarak, parça parça, lokma lokma ederek bu işi yapmak istiyorlar. Kim ortaya çıkıyor? Federasyon kurmak lazım diyor. Kürt gerçeğini tanıyın diyor. Sen Türk milliyetçisisin, peki sen Türk milliyetçisi olduğun gibi Kürt milliyetçisine de hak tanı diyor. Tabii ben onlara yıkıl oradan köpek diyorum. Ben Türk milliyetçisiyim. Türk milletinin varlığının savunucusuyum. Türk milletinin içinde, Türkiye'de, Türk topraklarında Türk milliyetçiliğinden başka bir milliyetçilik olamaz.